İlk düdük, mücadele başlıyor. Orta geldi. Kale sahasına doğru. İçeride gol pozisyonu. Kenan'dan kaleci Ertaç. İstediği gibi dokunamadı. Siyah beyazlarda Kenan Karaman. Şimdi Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal topu aldı. Sol kanatta Rıdvan bindirdi. Rıdvan'ı gördü. Rıdvan ceza sahasında. Rıdvan pasını çıkardı. Kenan arkasına gitti. Alex Teixeira. Kaleci kurtardı Ertaç. Alex Teixeira'nın vuruşu Ertaç. on birinci dakika. Şu ana kadarki en önemli gol pozisyonu Beşiktaş yakalıyor Alex Teixeira ile. Pjanic. Pjanic sağ kanada iyi bir pas. Valentin Rozier topu aldı. Rozier içeriye. Joseph Batshuayi yandan dışarıya. on dokuzuncu dakika. Abuku. Duvar pasına başarı var Abuku. dört oyuncuyla geldi Malatyaspor Abuku. Munir Şuya yanında sol kanada Diko'nun bulunduğu noktaya. Diko topu aldı, Abuku elini kaldırdı. Diko üzerine üzerine gitti Necip'in. Diko ceza sahasında önü kapandı. Ryan Abid. Şimdi sağ kanat. Çaprazdan bir vuruş direkten döndü. yirmi beşinci dakika Mustafa'nın vuruşu direkten dönüyor. Joseph Batshuayi'ye doğru gönderdi. Ertaç. Beşiktaş yine tüm hatlarıyla rakip yarı alanda sonunun arkasına gönderilen top Rıdvan çaprazda. Rıdvan karşı karşıya, Rıdvan dışarıya attı. Rıdvan çaprazda topla buluştu. Kale sahasına girdi, dışarıya attı. Abuku. Ghezzal'da kaldı top. Raşit Ghezzal pasını verdi. Atiba hareketlendi. Atiba topu aldı şimdi. Pası Batshuayi döndü, Batshuayi dışarıya attı. elli dokuzuncu dakika. Ryan Abid. Tekrar Abuku. Batshuayi çizgide pres yaptı, kazandırdı topu takımına. Taç atışı kullanıldı. Batshuayi topu aldı. Batshuayi ceza sahasına girdi. Batshuayi kale sahasına. Gol! Top ağlarda. altmış birinci dakika. Alex Teixeira ama golde Batshuayi'nin payı çok büyük. Pres yaptı, taç kazandırdı. Ghezzal taç atışını kullandı. Batshuayi topu aldı. Kale sahasına doğru gönderdi. Alex Teixeira. Bakın burada Batshuayi pres yaptı. Bu pres sonucu taçı kazandırdı takımına. Ghezzal hemen kullandı. Batshuayi böyle aldı. İçeriye girdi. Baktı ve Alex Teixeira. Pjanic. Güven tek top oynadı. Sağ kanada Batshuayi çaprazda pasını çıkardı. Bir dokunuş direkten döndü genç oyuncusu. Emirhan'ın vuruşu direkten dönüyor. Beşiktaş'ın parlayan yıldızı Emirhan.
Emirhan. Emirhan pasını verdi. Güven karşı karşıya ama İbrahim Bozbey bayrağını kaldırdı. Güven'in pozisyonu için. Zorbay Küçük kırmızı kartıyla geliyor. Kenarda bir kırmızı kart çıktı kenara. Sol kanatta Karim Hafez. Rozier karşısında Karim Hafez. Karim Hafez ceza sahasında. Karim Hafez pasını verdi. Benjamin Tete döndü. Valentin Rozier. Benjamin Tete. Penaltı bekliyor. İtirazlar var. Yakın mesafede Zorbay Küçük. Evet, pozisyonu izlemeye gidiyor Zorbay Küçük. İşte izliyoruz. Ve beyaz noktayı gösterdi penaltı kararı. Ersin ve Adem karşı karşıyalar. Adem geliyor. Adem, Adem vuruyor. Top ağlarda gol. Adem Büyük. seksen dördüncü dakika. Malatyaspor beraberlik golünü yakalıyor. İşaret geldi. Gezal yapıyor ortayı. Ceza sahasına. Vida direkten döndü. Bir vuruş daha, bir direk daha. yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Önce Vida, sonra Batshuayi. Kenan pasını verdi. Adem şimdi. Adem. Yardımcı hakeme bakıyor. Batshuayi. Batshuayi bekledi. Pasını verdi. Güven hareketlendi. Güven önü kapandı. Top hala Güven'de. Güven'in pası. Rıdvan kontrol etti. İçeride Beşiktaş'ta dört oyuncu var. Şimdi orta. Bir kafa. Kaleci kurtardı. Ertaç kurtarıyor. Zorbay Küçük son düdüğünü çalıyor. Malatya'da maç bitti. Öznur Kablo Yeni Malatyaspor bir, Beşiktaş bir maçın sonucu.